Herkese merhaba. Bugün size biraz daha Venüs'ten bahsetmek istiyorum. Çünkü Venüs bu aralar gökyüzünün yıldızı. Zaten böyle şatafatlı bir gezegen. Ee, rockstar gibi takılıyor e, gökyüzünde. Akşam yıldızı olarak gözükmeye başlayacağından bahsetmiştim diğer videolarımda. Şu anda Venüs Oğlak Burcu'nun on üç derecesinde. Güneş de Yay burcunun yirmi sekizinci derecesinde. Yani Güneş'ten on beş derece uzaklaştığı zaman akşam yıldızı olarak gözükmeye başlayacağını söylemiştim ki tam şu anda on beş derece uzaklaşmış durumda. Yani yarından itibaren Güneş batarken gökyüzüne baktığınızda akşam saatlerinde Venüs'ü ufkun üstünde parlak bir yıldız olarak görmeye başlayabilirsiniz. Bu Venüs'ün, Venüs için çok güzel bir şey tabii ki. Yani akşam yıldızı Venüs. Akşam yıldızları e, gözükmeye başladıkları zaman böyle bir şey kazanırlar. Önem kazanırlar gökyüzünde. Sadece bu değil, tam akşam yıldızı olarak gözükmeye başladığı zaman Uranüs'e de, Boğa burcundaki Uranüs'e de bir üçgen yapmaya başlayacak. Yani Uranüs şu anda Boğa burcunun on beşinci derecesinde. iki gün sonra yani yirmi iki Aralık'ta on beş derecedeki Venüs o, o, Oğlak burcundan Boğa burcundaki on beş derecedeki Uranüs'e üçgen yapacak. Tam o günde Güneş Oğlak burcuna girmiş olacak. Yani asıl kış gün dönümü dediğimiz şey gerçekleşecek. Ee, bir de e, Güneş Jüpiter'le kare yapacak Koç burcundaki. Jüpiter de sıfır derece Koç burcunda olacak. Güneş de sıfır derece Oğlak burcunda olacak. Yani Perşembe günü, Perşembe, Cuma, e, çok özel günler yani e, gökyüzünde. Hem kış gün dönümü var, özel bir gün. Bunu anlatmıştım. Hem Venüs akşam yıldızı olarak gözükmeye başlayacak. Hem Venüs akşam yıldızı olarak gözükmeye başladığı zamanlarda bir de Uranüs'le üçgen yapacak. Bir de tam bugün döneminde Güneş'le Jüpiter birbirlerine kare yapacaklar. Yani genel olarak hep olumsuz şeylerden bahsediyoruz ama bunlar hep e, olumlu göstergeler e, önümüzdeki günler için. Yani yeni yıla kadar böyle olumlu bir hava var gibi gözüküyor astrolojik olarak. Ama daha çok önümüzdeki hafta içine kadar, yani hafta sonunda dahil edersek bugün söyleyeceğim şeyler ee, önemli olabilir. Venüs'ün Uranüs'le yaptığı üçgen nasıl etkiler verebilir? Bir defa yani sosyallik getirir. E, farklı insanlarla bir arada olmak e, istersiniz. Ya da yani sosyal hayatınızı biraz daha baharatlandırmak e, ihtiyacı içinde olursunuz. Biraz daha heyecan e, veren ilişkiler yaşama eğiliminde olabilirsiniz. Ama bu dönemde başlayan ilişkiler böyle çok uzun vadeye yönelik ilişkiler olmayabilir. Ani başlayıp ani biten e, şeyler olabilir. Ya da e, Yani bu romantik ilişki olarak kabul edelim ki romantik olmak zorunda değil her türlü ilişki Venüs. E, bu dönemde başlayan bir romantik ilişki çabuk bitebileceği gibi eğer karşı taraf size e, istediğiniz o özgürlük alanını, bağımsızlığı sağlayan biri ise uzun vadeli bir e, ilişki olabilir. Ya da yani çekildiğiniz insanlar böyle egzantrik, e, değişik, farklı, e, açık görüşlü e, insanlar olur. Yani böyle çok fazla sizi böyle kurcalayan, kıskançlık domine eden insanlar e, olmaz. Böyle unique e, insanlara çekilirsiniz. Eee, ya da böyle çok fazla ilgi beklentisi içinde olmazsınız. Ee, ya da karşılaştığınız e, insanlar da öyle. Yani daha rahat böyle e, bir ilişki anlayışı içinde olunabilir. E, popülerlik getirir. Yani popülerliğinize hayran olan insanlar olabilir. Popülerliğinize çekilen insanlar olabilir. E, ya da sizin böyle popüler insanlara e, çekilme eğiliminiz olabilir. E, yeni şeyleri çok e, beğenirsiniz. Yani değer verirsiniz. E, bir de teknolojiyle falan e, ilgilidir Uranüs. Yani e, yepyeni buluşlar, teknolojik aletlere falan olan ilgiyi de arttırabilir. E, tabii ki sanat gezegeni, güzellik, incelik, denge, uyum. E, onun için böyle e, güzel sanatlar, yaratıcı faaliyetler, e, sizin farkında olmadığınız e, bir takım yaratıcı becerilerinizin ortaya çıkması e, gibi şeyler beklenebilir. E, başka ne diyebiliriz? Hmm, yani hep yeni bir şeyler yapmak, farklı bir şeyler yapmak. E, yani sonuçta Uranüs Prometheus'la e, özdeşleştirilen bir gezegen. Yani insanlığa işte ateşi getirmiş, aydınlığı getirmiş. E, yani böyle güzel bir gelecek vaat eden bir gezegen. Her zaman öyle mi? Değil tabii ki. Ama e, yani hayatınızın her alanında, hobilerinizden aşk hayatınıza kadar böyle yenilik peşinde olabileceğiniz e, bir dönem olabilir. E, yani böyle sıkıcı rutin işler yapmanın e, zor olacağı bir zaman da olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa e, farklı e, eğlence yolları, farklı keyif yolları arayabilirsiniz. Tabi bu cinsel hayatınızda da böyle e, yatak odasında biraz daha deneysel e, tavırlar içinde olabilirsiniz. E, eğer sevgiliniz yoksa e, yeni birini bulma e, ihtimali de çok artar. E, ama böyle biraz hani ne diyorlar buna? Kinky deniyor yani. <laughs> Böyle e, Yani cinsel yönü biraz daha e, çekici gelen ilişkilerle başlanabilir. E, ya da böyle farklı kültürden insanlara, farklı hayat tarzları olan insanlara çekilebilirsiniz. E, yani bu dönemde başlayan ilişkiler o aşk ve heyecan ihtiyacınızı oldukça tatmin eder. Ama dediğim gibi çok da uzun e, sürmeyebilir. Bu dönemde yaşanacak bir e, cinsellik çok keyif verici de e, olabilir. E, bu konularda tehlikeli insanları da hayatınıza çekebilirsiniz. Yani Uranüs bu. Ne yapacağı belli olmaz. E, başka ne diyebiliriz? Beklenmeyeni bekleyin <laughs> diyebiliriz. E, mesela alışveriş, sonuçta Venüs parayla da alakalı bir gezegen. E, böyle güzel şeyler almak, ne bileyim sanatsal şeyler ya da güzelliğe e, yönelik e, ürünler, moda ile falan alakalı şeyler ya da imajınızı, e, görüntünüzü güzelleştirecek e, şeyler satın almak veya yapmak için de iyi bir zaman. Mesela dövme yaptırmayı düşünüyorsanız, estetik yaptırmayı düşünüyorsanız bu zamanlar e, iyi bir zaman. E, yani hep böyle farklı olanı, e, güzel olanı, estetik olanı arayacaksınız ve buna değer vereceksiniz. Hem romantik ilişkilerde hem satın aldığınız şeylerde. Belki bir yerden böyle bir e, bir bonus, bir para gelebilir. E, yani bir para yardımı gelebilir. E, ne bileyim, mesela benim Venüs beşinci evimde, hobiler evinde, Oğlak'ta. Yani yarın bir e, süper loto falan oynamayı düşünüyorum. Hiç yapmadığım bir şey ama neden olmasın yani. E, veya ne bileyim böyle kumara falan düşkünseniz e, çok keyif verici bir dönem olabilir. E, oynayın demiyorum ama kazanma ihtimaliniz e, yüksek olabilir. E, dediğim gibi yani yaratıcılığın falan da çok arttığı, e, sanat, dans, müzik e, ama böyle avantgard e, şeyler, sanatsal faaliyetlerde ilginizi çekebilir önümüzdeki hafta içine kadar. E, sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.